Ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Ama ba'd. Ve kıymetli aziz kardeşlerim, günümüz hayır olsun. Cenab-ı Hak cümlemize din ve dünya saadeti ikram ve ihsan eylesin. Bizleri ehl-i sünnet alimlerimizin izinden ayırmasın. Allah-u Teala cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet, rüştü, hidayet ve istikamet üzere bir ömür idame edebilmeyi lütfu keremiyle ikram ve ihsan eylesin. Takriben bir iki hafta izin kullandık. Elhamdülillah. Kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Pazartesi, salı Şevâhidü'n-Nübüvve sohbetlerimiz oluyor idi. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin peygamberliğinin şevahidini, şahitlerini, müjdelerini sizlerle paylaşıyor idik. Hicretin 10. yılında gerçekleşen hadiselerden devam ediyoruz. Hicretin 10. senesinde Beni Amir kabilesinden bir heyet Medine-i Münevvere'ye geliyor ve Müslüman olduklarını sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bildiriyorlar. İslamiyet'in hükümlerini öğreniyorlar ve onların arasında bulunan Erbede bin Kays ve Amir bin Tufeyl adlı meşhur kimseler de İslam'da şereflenemiyor. Müslüman olmuyorlar. Amir bin Tufeil'e kavmindekiler Müslüman ol diyor ama Amir, bütün Araplar bana tabi oluncaya kadar muharebeye yemin ettim. Şimdi nasıl olur da Kureyşli bir gence tabi olabilirim diyor. Sonra arkadaşı Erbede bin Kays'a, ben Muhammed'in yüzünü kendimden tarafa çevirip konuşarak onu meşgul edeyim aleyhissalatü vesselam. Sen de arkadan kılıç ile onu öldür diyor. Suikast düzenlemek istiyorlar. Sonra Amir bin Tufeyl Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzuruna varıyor. Benim için bir haraç tayin et ve beni kendi halime bırak dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, madem ki iman etmiyorsun öyle olacak buyurdu. İman etmeyen, Müslümanların emanı altında yaşamak isteyen gayrimüslimlerden alınan vergiye haraç deniliyor. Güya konuşarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i oyalıyor, Erbede bin Kays'a bakıyor. Fakat o hiçbir şey yapamıyordu. Konuşma uzuyor. Amir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e memleketini süvari ve yaya ile asker dolduracağım dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Ya Rabbi beni Amir'in şerrinden koru diye dua buyurdu. Allah-u Teala bu amire bir taun hastalığı vererek Helak ediverdi. Erbede bin Kays ise ben arkadan Muhammed'e aleyhissalatü vesselam kastettiğim sırada, onu kılıçla öldürmek istediğim sırada Amir'i aramızda görürdüm. Kılıcımı vuramazdım demiştir. Allahu Teala Erbede'yi de bir yıldırımla helak ediyor aziz kardeşler. İki kimse bu Beni Amir kabilesinden iman etmiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a suikast düzenlemek istiyorlar. Ve Allahu Teala onlara helak olmalarını gönderiveriyor, helak ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yine Hicretin 10. senesinde Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu teala anh İslamiyet'i yayması için Yemen'e gönderiyor. Orada Kâbul Ahbar radıyallahu teala anh tabi'in kiramdan Yemen'de henüz Müslüman olmamış bir kimse olarak bulunuyordu. Hazreti Ali Efendimiz'den Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in sıfatlarını gelip sordu. Hazreti Ali Efendimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in güzel ahlakını, şeklini, şemailini anlatıverdi. Kâbul Ahbar bunları dinleyince tebessüm etti. Hazreti Ali Efendimiz niçin tebessüm ediyorsun buyurunca, şunun için tebessüm ediyorum. Senin söylediğin bu sıfatların tamamını biz Tevrat'tan okuduk dedi ve iman etti, Müslüman oldu. Kâbul Ahbar Yahudi alimlerinin büyüklerinden. Mümkün olduğu kadar İslamiyet'in hükümlerini öğrendi. Yemen'de kaldığı süre içerisinde halka İslamiyet'i öğretmeye gayret gösterdi Kâbul Ahbar. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh Efendimizin halifeliği sırasında Medine-i Münevvere'ye geldi. Dedi ki keşke hicretten sonra gelseydim de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sohbetinde bulunmak saadetiyle şereflenseydim diye çok böyle hüzünlendi, üzüldü. Kâbul Ahbar Efendi'nin radıyallahu teala başka meşhur olan bir hadisesi ise şöyle: Hazreti Ömer radıyallahu teala Efendimiz halife iken Şam'da onunla görüşerek Müslüman olduğu da rivayet olunuyor. Said bin Müseyyib radıyallahu teala anlatıyor. Hazreti Abbas radıyallahu anh Zemzem kuyusunun yanında oturuyor. O sırada Kâbul Ahbar huzuruna geliyor ve Kâbul Ahbar'a ne mani vardı ki Resulullah'ın zamanında ve Emirül Müminin Hazreti Ebu Bekir'in zamanına kadar iman etmekte gecikti diyor Hazreti Abbas radıyallahu teala. Bunun üzerine Kâbul Ahbar şöyle anlatıyor.
Babam bana Tevrat'tan bazı şeyleri yazıp verdi. Bununla amel et dedi. Tevrat'ı mühürledi ve o mührü açmamam için de bana yemin ettirdi. İslamiyet gelince İslam'dan daha hayırlı bir şey bulunmadığını gördüm. Kendi kendime babam benden bazı bilgileri ve haberleri gizlemiştir diyerek mühürlemiş olduğu Tevrat'ın mührünü söktüm. Sonra okudum. Onda Muhammed Aleyhisselam'ın ve ümmetinin sıfatları yazılı idi. Bunları okuyunca geldim hemen iman ettim diyor Kâb-ül Ahbar. İki tane böyle Müslüman olmasıyla alakalı rivayet zikrolunmuştur kitaplarda. Tabii Kâb-ül Ahbar radıyallahu teala Efendimiz daha evvelinde de izah etmiştik, anlattık. Yahudi alimlerinin büyüklerinden diye zikrettik. Bazı kitaplarda özellikle de ilahiyatta okutulan tefsir usulü eserlerinde vesaire İsrailiyattan kaynaklı haberlerin babası diye zikrolunur ve ondan gelen rivayetlere pek böyle iyi gözle bakmazlar. Aziz kardeşlerim, İsrailiyat elbette ki değerlendirilen tamamen sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından gelen haberlerin alındığı gibi alınan haberlerden değildir. Bir değerlendirmeye tabi tutulur. Tevrat'ta geçen hadiselerin sevgili Peygamberle alakalı olup İslamiyet'i öven, İslamiyet'in doğruluğuna işaret eden, İslamiyet'teki hakikatleri haber veren tüm İsrailiyat'tan gelen haberler dahi kabul olunmuştur. İslamiyet ıslah, ibka ve ilga hükmüyle gelmiştir. Bir, ıslah. Ne yapmıştır? Gelen hükmü, geçmişten gelen hükmü düzenlemiş, tanzim etmiş, İslamiyet'e aykırı olan yerleri ıslah eylemiş ve o hükmü devam ettirmiştir. İkinci husus ibka. Geçmişten gelen hükmü İslamiyet'e aykırı bulmadığı için aynen bırakmıştır. Burada ibka denir. Üçüncüsü ise ilgadır. Bu da geçmişten gelen hüküm tamamıyla İslamiyet'e aykırı olduğu için o hükmü ilga etmiş, mülga kılmış, yani ortadan kaldırmış, o hükmü yok saymıştır. Şimdi İslamiyet'in bu üç hükmünü düşündüğümüzde İsrailiyat tamamıyla mülga olan, yani yok sayılan bir hüküm değildir. İbka denilecek hüküm kısmına girenler vardır. İlga denilen kısma girenler vardır. Ve ıslah denilen kısma girenler vardır. Kaldı ki İsrailiyat kahir ekseriyeti haberler olmasından mütevellit. Bu hüküm ya ibkadır ya da ilgadır.
Öyleyse Kâbul Ahbar radıyallahu teala anh Efendimizin tabiini kiramdan böyle İsrailiyatla meşhur olmuştur diyerek sadece Yahudi alim olduğu için ondan gelen haberleri kabul etmemek, bu zaten uygun değil, uydurulmuştur, Tevrat'ta geçiyordur, İslamiyet'i bağlayacak bir durum değildir demek doğru bir tutum değildir aziz kardeşlerim. Burayı da İsrailiyat hükmünü de bu vesileyle anlatmış olduk. Yine hicretin 10. senesinde Cerir bin Abdullah radıyallahu teala anh Yemen'de Medine-i Münevvere'ye gelip Müslüman olmuş ve o Medine-i Münevvere'ye gelmek üzereyken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hutbe irad ediyorlar ve buyuruyorlar ki şu kapıdan bir kişi gelmek üzeredir. O Yemen ehlinin en faziletlisi ve en şerefli, eşrefi olsa gerektir buyuruyorlar. Cerir bin Abdullah at üstünde duramayan bir zat imiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mübarek elleriyle göğsüne böyle bir tane vuruvermiş. Ve elinin izi göğsünden hiç gitmemiş. Allah'ım, Allah-u Teala dua etmiş, Allah'ım onu sabit kıl, hidayete erdir ve hidayete erdirici eyle diye Cerir bin Abdullah Efendimiz'e duada bulunuyor sevgili Peygamber. Bu zat sevgili Peygamber'in bu duasından sonra ata çokça binmiş ve hiç attan düşmemiş. O duaya kadar at üstünde duramıyormuş. Yine hicretin 10. senesinde Tay kabilesinin heyeti Medine-i Münevvere'ye geliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzurunda İslam'la şerefleniyorlar. Aralarında kabilelerinin reisi ve ileri gelen bir kimse olan Zeyd bin Hayl de var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ona Zeydül Hayr ismini veriyor ve şimdiye kadar Araplardan her kimin fazileti bana anlatılmışsa o kimseyle karşılaşınca anlatılandan az olduğunu gördüm. Fakat Zeydül Hayr'ın faziletini duyduğumdan fazla gördüm buyuruyor. Zeydül Hayr radıyallahu teala anh memleketine döneceği zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam keşke Zeyd Medine'nin hummasından kurtulsaydı buyuruyor. Zeyd radıyallahu teala anh memleketinin sınırına yaklaştığı sırada Necid beldelerinden birinde humma hastalığından vefat ediyor. Sevgili Peygamber daha o memleketine varmadan humma hastalığına, Medine'de humma hastalığına yakalandığını ve bundan kurtulsaydı duasında bulunuyor. Daha doğrusu isteğinde bulunuyor ve o zat beldesine varamadan humma hastalığından vefat ediyor. Adi bin Hatem Medine-i Münevvere'ye geliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona Müslüman ol, selamet bul buyuruyor. Adi bin Hatem benim dinim vardır deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ben senin dinini senden daha iyi bilirim. Sen Nasara ve Sabi'eyn dinini seçtin.
Evet deyince sen kavmin arasında ganimet malının 1/4'ünü alıyorsun. Halbuki bu sizin dininize caiz değildir buyuruyor. Adi bin Hatem diyor ki bunları işitince kalbimde İslam dinine karşı olan kötü düşüncelerim kalmadı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sözlerine devam ederek Adi bin Hatem'e şöyle buyurdu. Sen Müslümanları fakir görüyorsun ve bu sebeple Müslüman oluyorsun. Bir gün gelecek onların malları o kadar çoğalacak ki sadaka verecek fakir bulamayacaklardır. Şayet sen Müslümanların düşmanları çok diye Müslüman olmuyorsan hiç Hire'ye gittin mi buyuruyor. Adi bin Hatem hayır, fakat Hire'yi bilirim diyor. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çok kısa zamanda bir kadın Hire'den tek başına Mekke-i Mükerreme'ye gelip Kabe-i Muazzama'yı tavaf edecek ve Allah-u Teala'dan başka hiç kimseden korkusu olmayacak. Eğer melikler ve sultanlar Müslüman değildir diye Müslüman olmuyorsan kısa zaman sonra Kisra bin Hürmüz'ün memleketini Müslümanlar fethedecek ve hazinelerini alacaklardır buyuruyor sevgili Peygamber. Adi bin Hatem diyor ki Kisra bin Hürmüz'ün memleketini mi diye hayretle sordum. Sevgili Peygamber evet buyurdu. Ben hemen iman ettim. Ve vallahi diyor Hire'den bir kadının tek başına Kabe-i Muazzama'ya gidip tavaf ettiğine şahit oldum. Kisra'nın memleketini de Müslümanlar eline geçirdiler. Onun memleketini fethedenler arasında ben de vardım. Müslümanların sadaka verecek kimse bulamayacak kadar zengin olması da muhakkaktır diyor Adi bin Hatem radıyallahu teala. Tabi o zaman geldi ve geçti. Yani o kadar zenginliğe Müslümanlar erişti. Şu an ise durum daha farklı. Yine hicretin 10. senesinde Eslam kabilesinden bir heyet Medine-i Münevvere'ye geliyor. Müslüman oluyorlar. İslamiyet'in hükümlerini öğreniyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz için bizim memleketimizde kıtlık var, bu sene hiç yağmur yağmadı, bizim için dua buyurunuz diyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onlara hayırlı yağmurlar verilmesi için dua buyuruyor ve memleketlerine döndüklerinde onların dua istedikleri gün yağmur yağmış olduğunu işitiyorlar, görüyorlar. Necaşi'nin kız kardeşinin oğlu Firuz Deylemi radıyallahu teala anh hicretin 10. senesinde Medine-i Münevvere'ye gelerek iman ediyor ve peygamberlik iddiasında bulunan Esved-i Anesi'yi de kendisi öldürüyor. Onu öldürdüğü gecenin sabahında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Eshab-ı Kiram-ı Güzine Dün gece Esved-i Anesi öldürüldü buyuruyor. Ya Resulallah, onu kim öldürdü diye sorduklarında ise mübarek bir hanedandan mübarek bir kimse öldürdü buyuruyor. Onun ismi Firuz'dur diyor. Ve Firuz muzaffer olsun diye dua buyuruyor. Tabi bu haber sevgili Peygamber'e Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala vasıtasıyla bildiriliyor. Hicretin 10. senesinde yine Müslüman olmak için Medine'ye gelen pek çok heyet var. Bunlardan bir tanesi de Kinde kabilesinin heyeti. Bu heyet aralarında meliklerinin oğlu Vail bin Hacer'i de almışlar ve o kimse şöyle diyor. Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıkmazdan evvel Eshab-ı Kiram bana senin geleceğini Resulullah bize 3 gün önceden müjdeledi dediler. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gittim ve hemen Müslüman oldum diyor Vail bin Hacer radıyallahu teala anh. Son olarak Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu teala anh Efendimiz veda haccı sırasında hastalanıveriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretlerini ziyarete gidiyor. Ya Resulallah, herhalde ben Mekke-i Mükerreme'de eshabından geri kalacağım deyince İnşallah Allah-u Teala sana sıhhat verecek. Çünkü senden çok hayırlar ve faydalı işler meydana gelecek. Bir kavim senden iyilikler görecek ve bir kavmi de sen büyük zarara uğratacaksın buyuruyor sevgili Peygamber. Sonra Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin duasıyla sıhhatine kavuşuyor. Hazreti Muaviye radıyallahu teala anh zamanına kadar yaşıyor. Irak'ı fethediyor. Mürtetlerle yapılan muharebelerde onlarla çok savaşıp çok büyük işler yapıveriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi mürtetlere büyük zararlar veriyor Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu teala anh Efendimiz. Cenab-ı Hak ismini zikretmekle şerefyab olduğumuz menkıbelerini, kıssalarını okumakla kendilerine duymuş olduğumuz muhabbetin ziyadeleştiği sahabe-i güzin hazaratının şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Allah-u Teala bizleri onların yolunda daim sabit kılsın. Cenab-ı Hak cümlemize o mübarek yol, kimselerin yollarından izinden gidebilmeyi nasip eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha ma salavat.